F on altı ile J D A M nasıl atılır? Kısa ve öz. J D A M mühimmatlarını alıyorsun. Mühimmatlarımızı aldık. Güzel bir şekilde taksimizi yapıyoruz ve uçuşa geçiyoruz. Düz uçuşa geçtikten sonra vuracağımız hedefin koordinatlarını alıyoruz. Alt fare sol klik. Tekrardan kokpite dönüyoruz. Koordinatları steer point yazıyoruz ve girmeye başlıyoruz. Koordinatları girdikten sonra hedef noktaya doğru, yani baklava dilimine doğru ilerliyoruz. İrtifamız yirmi beş bin fit olacak. Mil olarak yüz otuz yedi milimiz kalmış. Hedef noktaya olan mesafemizi gösteriyor. kırk mil, kırk beş mil kala artık mühimmat ayarlarımızı yapmaya başlayacağız. Birazdan sınır hattını geçeceğiz. Bunun için de öncelikli olarak Master Arm'ımızı açıyoruz. Air to Ground'ımıza geliyoruz. Sağ M F D'den mühimmata güç veriyoruz. Power on yapıyoruz. Ve artık mühimmatın ısınmasını bekliyoruz. Şu A on yazan yerde ready yazacak. Ee, ready yazdıktan sonra mühimmatımızı atmaya hazır artık. Artık hedefe yirmi milden az bir mesafemiz kaldı. Bu arada güneş doğuyor. Suriye'de de hava çok güzel. F on altı da çok güzel duruyor. Ee, Air to Ground moda tekrardan geçiyoruz. F C R'dan Target Pod'a geçiyoruz. Podumuzu soyu yapıyoruz ve Cruiser'ımızla hedeflerimizi belirliyoruz. Yakınlaştırdık. Bu şekilde birinci hedefimiz burası olacak. Hat sembolizmisinde gördüğümüz şu okun şuradaki C'ye gelmesini bekleyeceğiz. Geldikten sonra mühimmatımızı bırakacağız. Evet, artık mühimmatımızı bırakmak için hazırız. Birinci hedefimize doğru ilk mühimmatımızı bırakıyoruz. Bomba ayrıldı. Hemen beklemeden ikinci hedefimizi seçip diğer bombamızı da bırakıyoruz. İkinci bombamız da ayrıldı. Biraz daha uzaklaşıyoruz, bakıyoruz neler var etrafta. Bir helikopter gördüm. Ona da bir mühimmat atıyorum. Evet, diğer bombamız da ayrıldı. Tekrardan uzaklaşıyorum. Bir şeyler var mı diye bakıyorum. Çok uzaklaşmadan şuradaki binaya da aslında bir tane J D A M bırakıyoruz. Diğerini gönderdik. Bundan sonrası artık izleme kısmı. P G podumuzdan izliyoruz. Biraz sola yatalım.
Evet. Mühimmatlarımız temas etmeye başladı. Ve binaya da vurduk. Bu şekilde dört hedefi seri halde vurmuş olduk. Evet. R T B. Bu videonun J D A M hakkında öğretici ve kısa öz olmasını istedim. Umarım bir yerde işinize yarar. Yani nerede yarar bilmiyorum ama umarım işinize yarar diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.